Merhaba arkadaşlar. Bu site içindeki evleri daha önce size sunmuştum. Fiyatlar yedi yüz bin T L ile yedi yüz elli bin T L arasında alınabilir. Buraya kayyum atandı. Devlet satıyor burayı. Alacağınız gerçek bedel neyse onun üzerinde vergi ödersiniz tapu harcı anlamında. Yani yüzde dörttür tapu harcı. yedi yüze alsanız yedi kere dört ne yapıyor? yirmi sekiz bin lira falan mı yapıyor? Evet. Tapu harcı bu kadar çıkıyor. Çünkü resmi makam olunca belediye rayiç bedeli falan onları esas almıyor. Satış, gerçek satışı esas alıyor. O bir. İkincisi bura on on iki yaşında güzel evlerdir. Denize yakındır. Drone görüntüleri de budur. Sitedir. Daha önce kira veriyorlarmış burayı. İskeleti doğrudur. Bilginiz olsun arkadaşlar. Birazdan evlerin içini de size arz edeceğim. Makyaja gerek var mı? Evet var. Ama binanın, binanın iskelesi sağlamdır, güzeldir değerli arkadaşlar. Bunu da sizinle paylaşıyorum. Evet, bu şahsın değil artık bu devletin olmuş. Pazarlık, mazarlık, onu bunu bilmem. Günün birinde karar verirsiniz. Yalnız'a bence en doğrusu bir hukukçu arkadaşla gelin. O size takip etsin. Kuşkunuz kalmasın. Evet, zaten resmi makamlar da bunu alınca ne kadar eksper meksper bunun yedi sülalesini araştırıp öyle halletmişlerdir. Aydın Didim Akbük'tedir. Bitişik nizamlar. Tekli villalar fiyatı da yani muhtemelen bir civarlarındadır veya biraz daha aşağısında da olabilir. Öyle bir şey söz konusu olduğu zaman iletişime geçelim. Ama uzaktan işte geleceğim edeceğim birbirimizi yormayalım. Ciddi olursanız gelin götürelim bakalım. Ama işte Eylül'de geleceğim o zamana kadar hani bilemem yani, yani gelin sonra konuşalım sevgili arkadaşlar. Bunu da arz etmiş oluyorum. Ondan sonra evler güzeldir. Her şeyin en güzeli sizin olsun. Furkan'la dronlaştırıyoruz biz size burayı. O, bir tane ev daha sunacağım birazdan. Evler bunlar. Valla bu sıcakta bu emeğimizi de Allah karşılığını bir şekilde veriyor. O yüzden kimsenin emeğini de boşa götürmesin. Hadi bakalım evimize. Arkadaşlar Aydın Didim Akbük'te bu evler satılık. Ancak bura artık devletin malı olmuş. Şahıstan alınmış. Kayyum mu diyorlar öyle bir şey. Bunlar artık resmi satılıyor. Fiyatlar bitişik nizamlar yedi yüz, yedi yüz bin T L ile yedi yüz elli bin T L arasında alınabilir. Bize de burada bir komutanımız söyledi. O burayı idare eden o görevliler, yani resmi devletin tayin ettiği görevliler burayı işte Satacaklar. Artık labirentleri bilmiyorum. Evler masraflı fakat bu bölgede biraz altta apartman dübleksleri var. Yani daireler dokuz yüz bin lira. Böyle geniş ev, tekli müstakiller de yoktur. Eli ayağı makyaja ihtiyacı var. Drone görüntülerini size arz ettik. Dolayısıyla günün birinde böyle bir ev almaya kalkarsanız kafanızda kuşkular şu bu olmasın, bana göre bir avukattan yardım alıp öyle o resmi, resmi makamlarla burayı alma konusuna kalkışın. Bana derseniz sen hepsini biliyor musun? Ben bilmiyorum. Şu anda örnek ev olarak size sunuyorum. Info anlamında arz ediyorum. Ben burayı sunuyorum. Sahibi Ali'dir, Veli'dir değil. Benim bildiğim, benim burayla ilgili bir asker bir abi var. Bana dedi ki orayı satabilirsin. Ben söz konusu oranın yetkililerini biliyorum. Eğer ilgilenen olursa bana yönlendir, beraber idare edelim, yol alalım. Durum bu. yedi yüz bin T L ile yedi yüz elli bin arasında değişken fiyatlardır. Artık bunu pazarlığı var mı yok mu? Bu resmi makamlarda işi olanlar daha iyi bilir. Ama benim demem şu, bir hukukçudan destek alırsınız takipçi anlamında. Durum bu sevgili arkadaşlar. Drone görüntülerini arz ettik. Balkonda göster. Gel şimdi içeri gireceğiz. Otlar motlar bakımı yok. Burada şu anda üç beş aile oturuyor değerli arkadaşlar. Toz. Evet. Toz falan olmuş. Stati iyi. Valla buralar güzel bir inşaat. Kaliteli. Yaşı on yaş ya da üstüdür. Onu da söyleyeyim. Burada önce kiralık. Balkonu göster babam. Ben konuşuyorum. Kiralık. Ee, işte yazlıkçılara günübirlik otel gibi kullanılıyormuş. Sonra işte sevgili arkadaşlar işte demek ki kredi mredi çektiler. O yüzden ben bazen diyorum ev alıyorsanız çok krediye bulaşmayın. Pehlivanlık iyidir ama sonunu getirmek iyidir. Adam biri tuza gidiyor. Tuz almaya gidiyor. Tuz yükü ağır ya. Komşu diyor nereye gidiyorsun? Tuza bağırıyor. Ondan sonra tuzdan dönüyor yorgun diyor. Nereden geliyorsun? Tuzdan diyor. Çünkü yorgun bitkince pehlivanlık yapınca mantıklı bir şeyler yapalım. Bu tarafta bahçesi. Drone görüntülerini sunduk. Geçen de ben size sunmuştum. Bu evlerde drone'la bir altı yüz ve en üstteki de iki sekiz yüz herhalde fiyatı yanlış hatırlamıyorum. Ve buraya da geldik. Böyle böyle o cikleti at ağzında ben tikim var. Heh, buradan da böyle işte girişi güzel. Evet. Gel babacığım şimdi. Gel. Sevgili arkadaşlar geldik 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 geldik. Onu. Burası da salonumuz, köşe. Bu taraf havuza bakıyor. Drone görüntülerini size arz ettik. Ev güzel, rahat. yedi yüze alınabilir mi bilmiyorum. Bir tane hoca hanım var. O da gelecek. Bakalım ya Allah bismillah. Evet, dolayısıyla burası da mutfak. Makyaj lazım.
Makyajsız da oturulabilir. Genel bir temizlik yapılıp mesela bazen ben ev sattığım insanlar var. Böyle hanımefendiler var. Modern böyle sosyete diyorsun. Bir bakıyor eline fırça aldı. Ustadan daha iyi yapan insanlar da var. Emekçi. Öyle baba yiğit kadınlar var bizim ülkede. He, döndük şimdi. O anlamda diyorum yani çok zor değil. Bir teneke boya alırsınız. Bir fırça ille usta getirmetir. Ona da gerek yok. Yani evin çok büyük makyaja da ihtiyacı yok. Bu geniş balkonu zaten dışarıdan gelirken gösterdik. Ve Furkan, şimdi ben bunu daha önce sunmuştum. Daha önce sunmuştum. Bir daha sunuyorum. Evet sevgili arkadaşlar, burada da bir ayak yolu var. Bakın. Furkan, burayı detaylı çekelim. İnsanlar yanlış bilgilenmesin. Arkadaşlar burada ben bu emlakçı ben satıyorum öyle. Devlet satıyor kardeşim burayı. Kayyum atanmış buraya. Ondan sonra demek ki bir şey olmuş ne bileyim. Ondan sonra bunlar satıyor. Burada da bir washing machine, çamaşır makinesi. Fatoş abla senin de başın sağ olsun. Allah sabır versin. Değerli annene Allah rahmet eylesin. Hepimizin annesi gitti yani biz de gideceğiz. O yüzden beklerim. Ayağın başım üstüne. Sen de benim annemsin, ablamsın. Gel babam yukarıya. Fatoş ablama da selam söyledim. Fatoş abla da benim sevdiğim Karadenizli bir ablamız, annemiz. Onun annesi vefat etmişti. Bana da Kadri Bey geleceğim. İşte böyle olur dünya işte. Evet sevgili arkadaşlar, burada koridor. Gel babam bu banyoya gir. Heh. Gel, gel babam. Altta salon mutfak vardı. Geç o lavabonun oraya geç, bu tarafa yüzünü çevir. Heh. Böyle klozetin içini gösterme. Heh. Evet burası da işte kabini mabini var. Geniş bir banyo, tatlı bir banyo. Ve geç şimdi benim yerime. Oraya geç. Evet bu tarafı tekrar göster. Sevgili arkadaşlar işte bu da banyomuz gördüğünüz gibi. Güzel şofbeni bile var. Gel babam şimdi yukarı çıkalım. Ya diğer odaları gösterelim yani. Evet. Diğer odaları göstermeden önce bu tarafta da bu balkonu da göster. Bu balkon serin oluyor. Doğu cephelidir. Evet bu kayyum, kağıt, küret, fatura, rayiç bedeli muhtemelen tapu masrafı belediye rayiç bedelinin üstündedir. Çünkü resmi makamlar ya, neyse doğrusu tapu harcı falan öyle çıkar. Evet neyse bu birinci oda değil mi Furkan? Bu da ikinci oda. Bu da ikinci oda. Yani ev bu mudur onu da net bilmiyoruz. Bu tarzda evler hepsi tiptir zaten. Yani sonra gel bu evi gösterdin ön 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 demeye gerek yok. Burada bu böyle bir pozisyon var. Sevgili Ankaralı abiler, Bakın size de söylüyorum. Mesela ben yüz on sekiz on sekiz değilim ki. yüz on sekiz on sekiz bu adamın numarası nedir sorarsın. Bazen bana diyor bu ev nerede? Abi ben ne bileyim sarı çizmeli Mehmet Ağa sen kimsin? Bir de ki adım Ahmet Mehmet. Hangi ev? O ev. Abi öyle bir dünya yok. Bir de neticede biz bunu babamızın hayrına hayrına <laughs> yapmıyoruz. Yani burada bir şey yapıyoruz. Bu ev nerede? E diyorum sen koca abisin. Gidiyorsun buluyorsun. Sonra diyorsun ben buldum. Sonra diyorum nasıl buldun ya sen? Ondan sonra aa iş değişiyor. Paran yoksa de ki benim param yok oğlum ben sana vermeyeyim. Ama arkamda iş çevirdiğin zaman bu sefer bana deme delidir yani. Öyle deme. Anladın? Çünkü ben emek veriyorum. Bana sorma o zaman. Sormadan git kendin bul. Ben koyuyorum. Bana sormak zorunda değilsin. Yani ben de yüz on sekiz on sekiz değilim. Evet geç Furkan buraya. <clears throat> Değerli insanlar. Bizim ülkenin insanı güzeldir. Ama ben de bilmiyorum. Yani ben şimdi koyuyorum ya bir ev. Ben böyle meçhul bir numaralar arıyor. Alo bu ev nerede? Hangi ev abi? E, ya o ev var ya bu bu. E peki sen kimsin? Ya ne yapacaksın? Evi söyle. Ya ben sana niye söyleyeyim diyorum. Ben de, ben de geliyor bana terliyorum o zaman. Neyse. Buralarda peru perişan şu anda gördüğünüz gibi. Evet. Sitemiz bu denize yakındır. Valla denize bir buçuk iki kilometre var ama evler güzel. İki odamızı gösterdik. Gel Furki. Furkan oğlu, Furkan o. Gel, gel. Burada ne gösterdik? İki balkon, iki oda, bir banyo. Ve yukarıya terasa çıkıyoruz. yedi yüz bin T L ile yedi yüz elli bin T L arasında değişken, değişken değil. Yani alınabilir. Yani evet. Burada da bir banyo var. Hah, Furkan burada da güzel bir banyo varmış lan. Shower mavur var. Burayı da göster. İkimiz birden girelim. Furkan sen büyüksün ya. Ne kadar büyüdün lan, ne yiyorsun lan Furkan sen? Ben evet. Göbek de gitti. Bu da shower'ı da ekle kapının arkasında şakabin var babacım. Ho ho. Böyle malcinar malcinar le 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 halim cane. Evet. Şimdi bu havlular da var ya, bunlar demek ki <laughs> burada tatil yapanlar var. Ben de yurt dışına ya da İstanbul'a bir yere otele gidince arkadaş ben çıkınca evden otel odasına bütün havlularımı katlıyorum, koyuyorum. Ben bende hastalık var. Yani ben de öyle atmıyorum. Emin ol benim gibi müşteri o temizlikçi ablalar otellerde hiç yorulmayacaklar yani. Ben yapamıyorum, öyle dağınık bırakamıyorum. Neyse burası da üçüncü oda. Üçüncü oda. Odalar fena değil, güzel odalardır. Furkan bu terasta gösterelim. Bunlar yedi yüz elli ile yedi yüz bin arasında fiyatları alınabiliyormuş. Ondan sonra bu da teras arkadaşlar. Biz sadece bunu nimine gösterdik. Böyle bir şey söz konusu olursa günün birinde alıyorsunuz. Beni arayın. Ben sizi yönlendireceğim muhataplara. Ama ben işte hadi gidelim bilmem nereye onu yapamam. Yapsam da sizin içinize sinmeyecek diyecek. Ben, benim de bilmediğim şeyler var. Çünkü bu resmi makamlar devlet satıyor. İşte getir götür bilmem ne. Ee, içinizde kuşku kalmasın. Dolayısıyla burada bir sürü avukat var. Ya da bir avukatınız varsa Ya buradaki avukatlar daha iyi. Bazen birileri İstanbul'dan falan getirir. Abi adamlar tam avukatlık yapıyor. Yani işi yokuşa bazen götürüyorlar. Yani ben işte hani mesleğini icra etmek istiyorum. Orada emretme arzusunda oluyor. O zaman da ben diyorum ben yapmıyorum. Çünkü ben bir ara bir Halk Bankası her gün beni arıyor. Kadri Bey sana kredi veririm. Tamam, bir ekspert gönderdi. Tamam. Abi ben gittim, bir avukat gelmiş tapuya ipotek koyacak. Benim tapuya baktım. Abi avukat emin ol Tayyip'in yanına gitsen öyle değil. Ben dedim ben vazgeçtim. Dedim niye? Dedim sen afran tafra da yapamam. Ya dedim sen bir dört beş yıl okul okudun. Ne yani bu hava ne? Banka beni aradı niye? Dedim ben yapmıyorum. Ben yapmıyorum. Ben yapmıyorum dedim. Allah Allah ben kredi almıyorum kardeşim. Ondan sonra bana da eksper parası ver, vermedim. Ondan sonra Erdal abi vardı benim hemşerim Erzincanlı. Ya da ayıptır dedi. Ben çıkardım. Dedim tamam al bin lira eksper parasını verdim. Dolayısıyla ben halt etmişim yani dil uzatamam bu, bu hukukçulara ama bazıları gerçekten yani orada diyor ki ben buyum. Anladın mı? O, o, o tiplerle de olmaz. Böyle daha alçak yönü. Burada var genç arkadaşlar. İyi hukukçularımız var Didim'de. İlle İstanbul'dan böyle bir çantalı buralarına altın birileri var böyle. Manken avukatları yapıyor. O tipleri göndermeyin. O yüzden böyle daha doğru Anadolu köylü. Manisa'da bir genç arkadaşımız var. Hukukçu. Geldi çocuk da bakıyorsun kurban olayım diyorsun bu avukata. Öyle avukatlar gelse daha iyi olur. Bunu da arz etmiş oldum. Saygılarımla iyi günler diliyorum.